Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ve bir konukla beraber Emz'i yedi rütbe yapma challenge yapacağız. Ve o konuk abi.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, hemen Emz'imizi seçelim. Emzi yedi rütbe yapmak için kupa veren bir şey seçmemiz gerek. Evet, tek hesaplaşmada Emz'i yedi rütbe yapacağız.
Sırayla oynayacağız bu arada.
Evet.
Aa, ben birazcık kötü oynuyorum. Şey yaptığıma bakmayın.
Öyle deme, iyisin ya. Burada adam var mıydı?
Ben de Alek'in bir tane videosuna konuk olmak istedim.
Evet, kendisi <laughs> be, benim videolarıma yorum yapıyordu.
Bu arada arkadaşlar Alek demiş ki işte ben like istemeyeceğim, amacım eğlendirmek. Tamam, o eğlendirsin, ben like isteyeyim o zaman. Bir like atın be.
Ya.
<laughs> Bir like atın be.
Ya.
<laughs>
Ortaya niye kimse gelmemiş?
Bence pusuyorlar.
Evet, olabilir.
Oh mis.
Pusmuyorlarsa çok güzel olur ama. Şunu da şöyle alayım. Yanlış oldu. O dırıla bulaşmayacağım şu an. Aha. Gel Colt. Öldün sen.
Öldün, çık.
Heh. Doğru. Hadi sen Colt'a git. Ya niye Colt'a gittin? Son anda kötü.
Go to lobby. Allah.
Allah, dondum ya. Ama çok yakında ya.
Olsun, bayağı vuruyorsun.
Okey, farkı açtık. Şimdi o adamı.
Arkadaşlar ben like'tan gidiyorum. Eğer bu video on beş like olursa yüzümü göstereceğiz. <laughs> Ya da Alek like istemiyor, tamam. Eğer bu videoda yorumlara e- çok eğlendik yazarsanız benim yüzümü de göstereceğiz.
Evet, bir rütbeyi şimdiden atlattık. Evet.
Şimdi ben oynuyorum.
Adı, adını söyleyelim mi?
Adımı adımı videoya eğlen çok eğlendim yazarsanız söyleyeceğiz. Alek'in amacı eğlendirmek çünkü. Like istemiyor. Ya tabi like olsa iyi olur da.
E tabii like atmanız iyi bir şey de benim amacım sizi ve kendimi eğlendirmek. Zaten bütün videolarımda söylüyorum. Eğer konu açılırsa bütün videolarımda söylüyorum zaten.
Yani like atmayın demiyor. Like atın. Heh.
Ama zorlamıyorum yani.
Heh. Hiçbir YouTuber zorlayamıyor zaten.
Ve zaten açıklamada e, çoğu, çoğu zaman abim yazdı ki like atarsanız sevinirim falan yazdı. Sonra ben hayır yapma falan.
Adam kendi öldü.
Gazı öldü. Ha yok, Jesse öldürdü gösterdi. Herhalde Gazı öldü. Yok ben ya ben yapma, ben like istemeyeceğim falan dedi. İşte öyle oldu.
Heh. Bu arada eğer Arno Arno Akmercan bizi izliyorsa onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Arno Akmercan.
<laughs> Kendisi bizim kuzenimiz.
Saygılar.
Kendisi bizim kuzenimizdir. Allah. Alır mıyım? E bunu? Bir de noob dediğim kişiyi öldürmüşüm. Öyle olmayacak.
Ölüyorsun. Öldü.
Noob dediğim kişiyi öldürdüm.
<laughs> Tamam, çok iyi.
E, çok iyi gidiyoruz. Sorun yok. Noob dedi.
Aha, artı iki. Aa, rütbesi düşük ya. Artı alıyoruz. Tekrar ne yapalım?
Arkadaşlar videolarımız bu tempoda devam edecek. Ve bu sefer çoğu videomda konuk olacak. Belki konuklar değişmeyebilir. Veya her zaman aynı konuk gelebilir. Çok düşük bir ihtimal ama e, evet öyle bir ihtimal de var. E, video videolarımıza e, çoğu zaman konuk gelecek. Bunu belirtmek istedim.
Bu arada Alek sürekli düzenli olarak video atıyor.
Hayır. Zehirden öldüm ya.
Aa, zehirden öldün.
Hadi artı bir. Ah be.
Sıfır ya. Ah be. yedi rütbeye iki rütbe kaldı. Bir. Bir, bir, bir yirmi beş.
Hayır altı.
He?
Altı rütbe.
Yo, yedi, yedi rütbe olmayacak mıydık ya biz?
Evet ama şu an altı rütbedeyiz. Yani altı rütbeye geleceğiz daha.
Ha. Ay.
Ama bu arada eğer bir Brawl Stars YouTuber'ıysan emoji atma. Oyun kazanmadıkça emoji atma.
Niye?
Çok boş oluyor. Benim görüşüm. Bunu açtım.
Sen attın. Sen attın.
Ben atmadım.
Ha.
Şöyle yaptım.
Evet arkadaşlar, eğer siz de Brawl Stars YouTuber olacaksanız benden taktik öğrenebilirsiniz.
Oğlum Mortis'e mi yaklaşıyorsun?
<laughs> Hayır!
Delirmiş.
Hayır! Ya!
Hayır ya.
O hatayı yapmayacaktım ben.
Ya birincilikle başladık. Şimdi birazcık düştük performans olarak ama.
Evet. Hadi yirmi kupa aldı.
Şimdi dur, ben bir tane birinci olayım. Sonra sen bir tane birinci ol. Zirvede bırakalım.
Evet. Zaten amacımız yedi rütbe olmaktı. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Şu YouTuber like bir milyon, bir milyon like diyorum.
<laughs>
Bir on beş bin like atın der. Ben yorumlara yazın diyorum. Neden? Amacım sizi eğlendirmek.
Helal olsun sana be. Allah, ne yapıyorum? Hayır.
Aynı at kafası gibi. Evet, at kafasına da alttan abone olabilirsiniz.
At kafasına da selam çakıyoruz.
Evet. Ama Oğuz Aslan sanabilirsiniz at kafasını. Tabii ona da abone olun isterseniz. Ama benim dediğim Roblox.
Olmayın arkadaş, bize abone olun.
Eh.
<laughs>
İsterseniz ona da abone olabilirsiniz. Ama benim şu an önerdiğim kişi Roblox oynayan at kafası. Zaten öbür Minecraft oynayan kişi e, Oğuz Aslan. Ama kendisine at kafası da diyor.
Öldün çık. <laughs>
Arkadaşlar bu arada Emz nasıl bir karakter yorumlara yazın. Sizin gözünüzde nasıl bir karakter yorumlara yazın.
Gelmesi iyi oldu mu? Gerçi bayağı oldu geleli. <laughs>
<laughs> Vay.
Ben Emz oyuna geldiğinden beri oynamıyor olabilirim.
Arkadaşlar şurada A F K bir tara görmüştüm. Evet, canlanmış. Sanki ölüydü. Ben kendi kuzularımı alayım.
Şöyle. Hadi birinci ol artık.
İnşallah. Biri izliyor beni. Arkadaşlar bu arada e, bu videonun sonunda size şey göstereceğim. O oyuncu I D'mi tekrar göstereceğim. İsterseniz arkadaşlık isteğini atarsınız. Eğer bu videoda gösteremezsem bir sonraki videoya da bakabilir, ay bir önceki videoma da bakabilirsiniz. Bak baştaki taraya keşke dalsaymışım. Al tara ve cini. İki en yakın arkadaş öldürüyor beni. Aha, bıraktı. Bıraktı. <laughs> Ben böyle birinci olursam helal olsun bana.
Bence on öleceksin.
Arka
Ah be. Olsun, artı aldın. Artı beş.
Arkadaşlar bu arada e, YouTube videolarda çıkan sesimle YouTube'daki sesim arasında baya baya değil de fark var.
üç mü? Yo, e, videolarda insan kendi sesini farklı duyuyor.
Farklı mı duyuyor?
Hı hı.
Hı.
Ben senin sesini normal duyuyorum mesela videolarda.
Hı, ben farklı duyuyordum. Evet arkadaşlar, işte belgesel. Ne belgesel bu? <laughs> Yanlış söyledim. Çok çok yanlış kullandım belgesel kelimesini. Evet.
Emz uzak karakteri farkı, farkındayım bu arada. Yani sonra bana şey demeyin. Emz'in yakın karakteri sanıyor falan. Kutuyu yakından kırdım da. Yakından Frank'i alırım ben.
Arkadaşlar işte buradan bilgileri de öğreniyorsunuz. Demin yanlış kelime kullandım. Belgesel <laughs> dedim. Belgesel. Niye belgesel dedim ki?
Bir şey olmaz. Neyse ben birazcık gezeyim.
Bu arada arkadaşlar sakın o su önünde sular çalılara girmeyin. E ben ne zaman oraya saklansam ölüyorum.
O senin problemin.
<laughs> Belki öyle vardır. Belki oraya saklanan ölüyordur diye.
He, tabii oyun bile bile yaptı. <laughs> Oğlum şu Frank üç enerji alacak şu robot. Aferin be kral. Aa, dur. Şöyle Frank'e birazcık vuralım.
Kim varsa orada.
Oh bayağı bir vurdum. Oğlum Frank'i öldüreceğim. Bana niye ateş ediyor bu sal? Heh tamam helal.
<laughs> Orada Colette'i yavaşlatsaydım bir ya. Boşver, gerek kalmadı.
O hesaplaşma helal.
Enerjileri topla. Aa. Adam çalda bekliyor ya.
Ah be. Olsun. yedi rütbe.
Evet.
Lay lay.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardı. Size oyuncu I D'mi göstereyim. Oyuncu I D'mi arkadaşlardan gösteriyordum. Evet. İstediğiniz zaman daveti gönderebilirsiniz. Evet. İsterseniz screenshot'ını alın.
<laughs>
Çok üzgünüm. <laughs> Çok üzgünüm kardeşim. İsterseniz screenshot'ını alın. İsterseniz videoyu durdurup bir kenara yazın. Evet. Bu benim I D'm. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Bye bye.
Bay bay.